Küçük yavrularımıza, öğrencilerimize bu şekilde yapılan katkının herhalde maddi olarak değeri çok olmasa bile manevi olarak anlatabilmek çok zor.
Bence de.
Ee, inşallah bütün ülkemiz, evet, bütün ülkemizin onların küçük bir sevincini görüyor olmak herhalde en büyük zenginlik.
Yürüyüşleri değişiyor. <laughs> Evet.
Ben bu anlamda bir kez daha size çok teşekkür ediyorum.
Ben de çok teşekkür ediyorum.
Ee, bütün öğrencilerimiz, evet, Medya T V olarak da buna katkıda bulunacak, ne mutlu.
Medya T V'ye. Medya F M'i de unutmuyorum. Aman aman kızlarla çocuklar radyomuzu da çok seviyorum.
Evet, evet, radyo, radyomuzu. Peki, ben size çok teşekkür ediyorum.
Ben de çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun, sağ olun.
Sağ olun.